Kar yağdı, köye gelemedik. Dedik, köye gidelim dedik ama bayağı buralara durmayınca dışarıdan toz toprak birikmiş. Evet, köye geldik ama şimdi sobayı bir yakacağız. Öncelikle soba yakmamız. Öf. Ortalığı perişan ettik. Tüh. Toz ettik, toz. Ortalık toz oldu. Tüh. Tamam. Bir kömür alıp gelin. Kömür.
Kömürler de çok büyükmüş ya. Şey. Bunu nasıl alacağım buradan şimdi ben? Nasıl dökülecek buraya? Bu yanar mı ya böyle? He? Yanar mı? Bu ne ya? Acaba yok mu şey? Alıştırmaya bir şey ya. Buldum. Ay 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 ay. Canım berbat oldu. Yanmıyor bu.
Ne yandı?
Ya sus ya sus. Buraya toz oldu. Hazırım bir iki. Çok ben de yanayım mıydı ya?
Sen niye konuşuyorsun?
Bak. Yok arkadaş, bir hayatta bir şey yapamam. Sobayı yaktım ama hala bu nasıl alışacak, bu nasıl yanacak? Kömür de yanmıyor ki. Evet, her tarafı. Geldim, televizyon göstermiyor. Televizyon göstermiyor. Baktım çanak. Çanak çok yukarıda kardan yamulmuş iyice. Bir türlü sökemedim şuralardan. Amcaoğlundan anahtar aldım. Televizyonu <laughs> ayarladık.
Güle güle kullan.
Şu kuru. Onlar da büyük girmez oraya. Evet. Şurada küçükler var, onlardan alayım. Köye geldik zaten, kar yağsı da bir kere izlesek diye geldik. Şimdi kar yağmaya başladı güzelce. Her yıl köye gelir, kar yağışında köyde olurdum. Ama bu sene gelemedim. Evet, kar yağışı başladı. Bu ev artık yıkılmak üzere. Bu evde çocukluğumuz çok geçti. Rahmetli Topal Emine ablamız vardı. O yaşıyordu bu evde.
Bu taşın nereden geldiği belli değil. Daha önceki videolarımızda gelin kayası dediğimiz yer var. Bir ara o taşın oradan yuvarlandığını ve burada kaldığını söylüyordu büyüklerimiz. Çok da büyük bir taş. Burası teleferik direkleri. Burada tam karşıdan fındık bahçesinden çuvallarla fındıkları buraya taşıyorlardı. Hala da çalışıyor ama birkaç senedir de taşıma yapmadılar. Burası da büyük bir harmandı. Çocukluğumuzda buralarda büyüklerimiz hatta namaz kılarlardı. Şurada yaz dönemi okullar tatil olduğunda buraya bir tane küçük bir bina yapmışlardı ve burada Kur'an öğreniyorduk. Hatta bir kısım duvarları da şurada duruyor gibi. Kur'an öğrenirdik. Öğle zamanında büyüklerimiz, babalarımız buraya gelip burada topluca namaz kılarlardı. Yine bir 10-15 santim kar var. Kar yağışından karşılar gözükmüyor.
Evet, Gelincik Kayası yukarıda. İlk videolarımdan bir tanesi de Gelincik Kayası videosuydu. Evet arkadaşlar, burası köprü. Burası taş köprü derdik. Burası taştan yapılı, isim üzerinde taş köprü. Bu çok eski tarihe dayanıyor. Yani babalarımız da bilmiyor ne zaman yapıldığını. O zamanlar burada yol falan yoktu. Stabilize yol vardı. Fakat buradan zamanında ne gelip geçtiyse buraya bu köprüyü yapma zarureti doğmuş. Zamanında buralarda yol hiç yoktu. Hatta ben çocukluğumda da yoktu. Stabilize bir yol vardı. Fakat daha sonra buraya yol açılınca köprüyü sağlama almak için bu köprünün üzerine beton döküldü. Ama altı taş köprü, kemer taş köprü daha doğrusu. Kemerli taş köprü. Fakat aşağıya inip içine bakamıyorum. Yuvarlak şekilde taştan örülmüş köprü. Başka bir zaman altına girip çekim yapabilirim. Fındık harmanı, fındık kulübesi, yukarıki mahalle. Çok eskilerden dedelerimiz arıcılık yapmışlar burada. Hatta birkaç yıl önce benim de vardı birkaç tane arı. Fakat arılar öldü. Ve bir daha da yapamadım. Yukarıkiler amcamın oğlu yapıyordu. O da son zamanlarda rahatsızlığı dolayısıyla hiç bakmadı. Onlar da öldü tamamen.
Akasya ağaçları. Çok var burada akasya. Şuraya aşağıda var. Karşılardan bazı yıllarda geldiğimizde domuz sürüsü geçerdi. Peş peşe onları izlerdik. Yine geçmiştir ama ben tabi bugün geldim. Her gün burada olmak lazım. Aslında güzel de bir çekim olur. Dur. Bu da rahmetli amcamın evi. Ama torunları evi onardılar ve böyle güzelleştirdiler. Güzel oldu. Arkadaş işte bu da tarihi bir serender daha doğrusu. Çok eski. Bu kardan, yağmur, işte sızıktan şu tarafa biraz çökmüş. Bunu kaldırayım onarayım dedim fakat bir krikoyla kaldıramadım, batıyor. Çok yazın iyi bir zamanlarda Ağustos aylarında falan bunu kaldırıp onarmak lazım. Fareler girmesin diye altında fare tuzakları var. Fare tuzağı değil de fareler çıkmasın için direkt kafalarında tekerleğe benzer bir şey koymuşlar. Buraya diğer tarafa aslında tahta çakılı. O tahta olan yerler çubukla örülüydü. Çiten deniyordu daha doğrusu. Bir tarafa, bir tarafa da bazı işte ihtiyaç olan yiyecekleri koyuyorlarmış.
Gerçi bu bizim evimiz de aşağı yukarı 150-200 yıla yakın. Babam ne zaman yapıldığını bilmiyor. Ta dedemin zamanında. Bu ev yıkılıyordu daha doğrusu. Aşağı altında çimentosuz çamurla yapılan taşlarla örülmüştü alt katı. Ben onu yaptırdım. Direkt koyup Bims tuğlayla, briketle ördürdüm. Altını komple. Daha sonra üzeri kiremitten de, kiremit hep kırıktı. Üzerine de çinkoyla kapattırdım. Ve evi sağlama aldık. Tabii sürekli bu zaman, son zamanlarda çok yağmur yağdığı için ev arada bir geldiğim zaman galiba aşağı tarafa çökme mi oluyor 1-2 santim. Kapılar zor kapanıyor bazen. Sonra onlara tekrar ayarlayıp düzenliyorum. Bu alt katı da tuğlayla ben kapattım, ördüm. Yani düzelttik. Tarihi evi elimizden geldiği kadar onarmaya çalıştık. Evet, geldik bir videonun sonuna daha. Bugünlük bu kadar. Hava güzel değil. Güzel olsa tabii ki çekilecek yerler var. Derelerde değirmenler var eskilerden kalma. Orada birkaç gezilecek yerler var ama malum kar yağıyor. Hava soğuk. Ve videomuzun sonunda herkese iyi günler diliyorum. Desteğiniz için kanalımıza abone olmayı, beğenip ve paylaşmayı lütfen unutmayalım. Teşekkürler.